Yanı sıra bu tarz eğitimler, seminerler düzenliyoruz. Neden bu eğitimleri veriyoruz? Olayımız şu: İçişleri Bakanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü ve Narkotik Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı, TUBİM. Olay mantık mantalitesi şudur. <clears throat> Şimdi bizler şubede çalışırken şube müdürlüğü ilk uyuşturucu madde olarak ne kullandı? İlk uyuşturucu maddeyi nerede kullandı? İlk uyuşturucu maddeyi ikamette kim öğrendi? Ya da ilk uyuşturucu maddeyi kullanırken kimden temin etti gibisinler. İlk uyuşturucu madde tüketim olarak, yüzdelik olarak ikametlerde tüketim birinci sırada. Yani bir kişi uyuşturucu maddeyi kullanırken park, bahçe ya da metruk binalar vesaire bu tarz sonuçların aslında ilk sıralarda olmasını beklerken <coughs> diğer bir nokta, En İyi Narkotik Polis Anne Projesi'nin akabinde yaptığımız işlem şu: uyuma projemiz var. Tüm vatandaşlara bu uyuma projesini anlatıp vatandaş bunu indirsin ve gönül rahatlığıyla bununla ilgili ihbarda bulunsun. Şimdi bizim şöyle uyuşturucu madde nedir diye bir halinde, yani daha doğrusu insanın yaşamı için aslında gerekli değil ama içmediği süre içerisinde kişide herhangi bir şekilde yoksunluk belirtisine neden olan madde kullanımı var ise bu kişi madde bağımlısıdır. Bu hangi madde olursa olsun, bu okula göndermek değil, çocuğun bunlarla olmayacağı ve dolayısıyla kontrol mekanizmasının sizde olması gerektiği ve bugünkü yapacağımız sunum En İyi Narkotik Polisi Anne sunumudur. Bizler şubede hani herkes şunu bilir, narkotik